Evet, dur telefonumu da kapatayım.
Evet.
Beni dinleyen sevgili kardeşlerime de örnek olsun. Sessize mi alıyorlar, kapatıyorlar mı? Ben sessize aldım. Evet. Evet efendim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek sohbetimize başlayalım ki bereketli olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bu dönemin ilk sohbetine inşallah başlıyoruz. Allah bizi birbirimize yine kavuşturdu. Yeni dönem her ay bir sohbet olacak. Ekim ayının ilk sohbeti İstanbul'un ilk belediye başkanıyla olsun dedik. Madem ki ilktir bu. Malum İstanbul'un hayatında ilkler ve enler vardır. Evet. Burada boş yer var Melih Hanım, gel bu yana gel. Arkada kalma. Evet. Biraz geç kaldın ama neyse, hadi bakayım. Geç fark ettim taşın sert olduğunu, su insanı boğar ateş yakarmış. Her geçen günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış.
Ay, özür dilerim.
Evet, tekrar hoş geldiniz. Az önce de ifade ettiğim gibi değerli dostlar, Hızır Çelebi İstanbul'umuzun ilk kadısı, ilk belediye başkanı. O tarihlerde kadılar aynı zamanda şehremini görevinde yapıyorlardı. Şehremini belediye başkanı demektir veya belediye başkanı şehremini demektir. Şehremini ne demektir? Onu da öğrenmek istiyorsanız Osmanlıca dersimize geleceksiniz. Öyle bedavacılık yok. Mamafi, madem ki benim gibi konuşmaktan aciz bir adamı dinlemeye geldiniz, ben de size onu kısaca izah edeyim. Kelime iki kelimedir burada. Şehir emini doğrusu. Nihat Bey öyle değil mi? Az çok Arapçadan, Osmanlıcadan behren olduğu için şu anda beni en iyi sen anlıyorsun zaten. Anlarız bizi anlayanı. Anlarız ol gamzenin muradını, beli söz bilmeziz ama güzel sevmek fenninde ihtisasımız vardır. Yerimizi sorarsan Beşiktaş'a yakın bir hane-i viranımız vardır diyor Nedim. Siz ne idim demeyin, Nedim'i okuyun. Evet, şehir emini, yani şehrin güvendiği, emin olduğu, işlerini havale ettiği kimseye şehremini diyorlardı. Nitekim İstanbul'umuzda bir semtin de adıdır. Şehir emini. Eskiden bu işi kadılar yapıyordu. Kadı, kadı, hakim demek eskiden. Kazı diye yazılır. Gaf, dat. Evet.
Kadıköy, oraya biraz sonra geleceğim. Niye oraya Kadıköy denmiş? Onu anlatacağım inşallah. Sarı Gazi vardır İstanbul'da. Orası Galat'tır. Onun doğru ismi Sarı Kadı. Sarı Kadı. Sarı Gazi, Sarı Gazi olmuş sonra. Yani biz Türk milleti olarak kelimeleri güzelleştirmekte maharet sahibiyiz. Bakın dikkat edin, güzelleştirmekte diyorum. Onlara güzel bir üslup veriyoruz. Bir cazibe veriyoruz. Efendim, şirinleştiriyoruz. Arapçadan, Farsçadan dilimize giren kelimeler böylece özelleşiyor ve güzelleşiyor. Çünkü Türk milleti özel ve güzel bir millettir. Nereden biliyorsun hoca? Şehbenderzade Filipeli Ahmet Hilmi'nin İslam tarihini herhalde 10 defa okumuşumdur. 2 defa da Cemil Meriç'e okudum baştan sona. 700 sayfalık kitap, 750 sayfa. Siz de merak ederseniz, ki merak etmelisiniz, çünkü İslamiyet'in yeryüzüne nasıl yayıldığını, efendim, İslam'ın kahraman ordusu olan Türklerin İslam'ı yeryüzüne nasıl yaydıkları o kitapta efradını cami, ayarını mani anlatılıyor. Bir de Barthold'un İntişarı İslam Tarihi vardır. Bir batılı yazar Barthold, İntişarı İslam Tarihi, o da güzel bir kitaptır ama Batılılar 10 tane doğru söylerken 5 tane de yanlış söylerler. Onun için onu ayıklayarak okumak lazım. Batılı yazarların kitaplarını, cümleme lütfen dikkat buyurunuz. Batılı yazarların kitaplarını beceriksiz bir kadının pişirdiği pirinç pilavını yer gibi okuyacaksınız. Çünkü kaşığınıza her an taş çıkabilir. Efendim, yani buna işte bir tenkitçi gözle diyorlar ya, ayıklayıcı gözle öyle okumak lazım. Hoş, bizim yerli yazarlarda da var ama Batılılarda daha çok. Ayrıca Ali Rıza Sağman'ın İslam'ın yayılış tarihiyle ilgili bir kitabı vardır. Ali Rıza Sağman Hoca mühim bir zattır. Efendim, İstanbul'u ne şekilde aldık diye iki ciltlik de kitabı vardır. Efendim, İstanbul İmam Hatip Lisesi kurulunca 1950'li yılların başında orada Kur'an-ı Kerim tecvid hocasıydı. Aynı zamanda Musikişinastı kendisi Ali Rıza Sağman. Onun da efendim o yıllarda zannediyorum 1950'li yıllarda Milliyet Gazetesi'nde tefrika edildi. İslam'ın Yayılış Tarihi diye bir kitabı. Efendim, sonra tefrika yarıda kesildi. Bu İslam'ın yayılış tarihini anlatmıyor, irtica anlatıyor diye tefrikayı kestiler. Sonra o kitap olarak basıldı. Bendenizde de bir tane imzalı var Nihat Bey. Tabii Ali Rıza Bey imzalamadı, ben onu yetişemedim de. Filana imzalamış. O filan da halen hayatta ama kendisine imzalı kitabı satmış.
O da falana vermiş.
Evet, satılacak kitabı ve satılık adamlara kitap imzalamamak lazım. Evet.
Kıymetini bilene imzalamak lazım değil mi efendim? Evet, onun için kitabı kitap gibi adama vereceksiniz. Kitabın kıymetini bilene. Hakikaten öyle. Hatta büyüklerimiz der ki nerede seviliyorsanız oraya gidiniz. Hoşlanmıyorlar sizden, sevilmiyorsunuz. O ne işiniz var oraya gitmeyin. Kıymetinizin bilindiği yere gidiniz. Bunlar çok önemli şeyler. Kiminle geziyorsan seviyen ortaya çıkar. Evet, şimdi ben Hızır Çelebi'yi anlatacağıma göre efendim inşallah biz de onun gibi iyi bir insan olmaya çalışırız yani. Bakın ne kadar güzel isim. Hem Hızır hem de Çelebi. Çelebi ne demek? Hadi bakayım. Çelebi.
Centilmen.
Centilmen. Comment allez-vous écouter s'il vous plaît? İlla Fransızcasını mı söyleyeceğiz? Centilmen. Doğru. Kibar, nazik, beyefendi, hassas. Efendi. Zaten İstanbul'un ilk efendilerinden bu. Tabii ona da biraz temas edeceğim. Ama dilciler bu kelimeyi Çalap'tan türetiyorlar efendim. Çalap Allah'ın bir ismi. Yunus Emre'nin şiirlerinde geçer. Çalapi, Çalap'a mensup, Allah'a bağlı efendim. Kelime halkın dilinde değişe değişe çalap, çalapi, çalapi, çalebi, çelebi oluyor. Bakınız dünyada her şey insanı Allah'a götürüyor. Zaten tasavvufun özü de bu. La mevcude illahu, Allah var, başka bir şey yok. Çelebi kelimesini de lütfen böyle değerlendirelim. Bu ön tarafta boş yer var. Gelin buyurun, buyurun. Şurada boş yer var. Buyurun. Ben de kimse gelmeyecek. Rahat konuşacağım diyorum. Doldu yine salon. Hadi. Buyur kardeşim, orada boş. Ha, evet.
İslam.
Ha, geçin öyle. Evet değerli dostlar, Çelebi'ye, Hızır Çelebi'ye gelmeden önce diğer Çelebilerimizin de hakkını yememek için ve hocam İstanbul'un ilk belediye başkanından bahsederken bizi unuttun. Bizim de adımız veya ünvanımız Çelebi. Ne olur bize dair de bir iki cümle söyle diyeceklerini işitir gibi oluyorum. Dolayısıyla teberrüken Hızır Çelebi'den önceki Çelebilerimizden de kısaca bahsedelim dedikten sonra ilk Çelebi olarak aklıma ondan da öncesi var.
Süleyman Çelebi. Önce Mehmet Çelebi mi?
Öncesi var. Gönüller Sultanı Hazreti Mevlana'nın aziz dostu Hüsameddin Çelebi.
Evet.
Evet, göklerin yıldızı diye övdüğü Mevlana Hazretlerinin Hüsameddin Çelebi Mevlana tarafından o kadar seviliyor ki eserini dahi ona yazdırdı. Evet, 6 ciltlik Mesnevi biliyorsunuz Hazreti Mevlana'nın bizzat kendi eliyle yazmış olduğu kitap değildir. Takrir etmiştir Mevlana, yani söylemiştir. Hüsamettin Çelebi de yazmıştır. Sadece ilk 18 beyti, ilk 18 beyti bizzat kendisi yazmıştır. Efendim işte Hüsamettin Çelebi ve diğer yakınlarından bazıları Hazreti Pir'e bir gün diyorlar ki, Efendimiz sohbetlerimizde, toplantılarımızda Feridüddin Attar'ın, Hakim Senayi'nin kitaplarını okuyoruz. Allah onlardan razı olsun. Hakikaten güzel yazmışlar. Çok kıymetli eserler. Lakin gönlümüz sizin kitabınızı okumayı arzu ediyor. Siz de bir kitap kaleme alsanız da müritleriniz, bizler o kitabı okusak deyince efendim Hazreti Mevlana sarığında bulunan kalemi çıkarıyor, Bişnev diye başlıyor.
Hazreti
Dinle neyden. Aradan 800 sene geçmiş, 800 seneye yakın hala neyden dinliyoruz. Neyden dinlemeyen neyden anlar ki? Değil mi? Evet.
Bir şey de anlamaz.
Hiçbir şeyden. Eski musikimizden anlamayan bizden bir şey anlamaz diyen Yahya Kemal de unutmayalım ki Mevlana hayranı bir şairimizdi. Evet. Mevlana hayranı olmayan şair var mı ayol? Yok. Ateist şairlerden bile Mevlana hayran olanlar var. Evet. Hadi bir tane misal vereyim. Ne Cevdet'ti o? Kim söyleyecek?
Abdullah Cevdet.
Ha? Evet, evet. Abdullah Cevdet.
İçtihat.
Abdullah Cevdet ateisttir. Açık konuşalım.
İçtihatçı Abdullah.
İçtihat sahibi.
Ha, içtihat sahibi. Tabii ya, dört mezhepten biriydi sanki içtihat sahibi. Tabii burada içtihat evi var Cağaloğlu'nda.
İçtihat onun sahibi.
Doğru, halen duruyor.
Onu kastediyorum.
O içtihadın sahibi, evet.
Evet.
Bir de içtihat mecmuası vardı.
Tabii
Uzun süreli bir yayındır o. Fakat dolu bir adamdır. Efendim, ama bu yönü de var. Efendim, öldüğü zaman zaten cenazesinde de olay çıktı. Ayasofya'da namazı kılınacaktı, cenaze namazı. Cemaat itiraz etti, bu dinsizlerin namazı kılınmaz diye. Tarihçi İbrahim Hakkı Konyalı, ben son zamanlarda efendim dinsizlikten vazgeçtiğini duymuştum. Efendim işte harf devriminin de hatalı olduğunu bana birkaç defa söylemişti deyip cemaati ikna etti ve namazı kılındı. Kılındı ama Hristiyan mezarlığıyla Müslüman mezarlığının orta noktasına gömüldü. Tam kesiştiği noktaya. Bana inanmıyorsanız gidin mezarına bakın öyle. Bunlar ibretlik şeyler tabii. Ha, işte bu Abdullah Cevdet Şimdi laf lafa açıyor, ben ne yapayım? Yolda gidiyorlarmış. Süleyman Nazif efendim bir arkadaşına rastlamış Cağaloğlu yokuşuna çıkarken Süleyman Nazif. Demiş ki nereye gidiyorsun beyefendi demiş Süleyman Nazif. O da cevap vermiş. Abdullah Cevdet Bey'e çıkıyorum demiş. Süleyman Nazif demiş ki Abdullah Cevdet Bey'e çıkılmaz, inilir demiş. Ondan sonra öyle şeyler var. Necip Fazıl da Abdullah Cevdet için Adivullah Cevdet derdi. Adivullah Çevret derdi. Neyse. İşte bunun dahi Abdullah Cevdet dahi, Abdullah Cevdet'in dahi Dilmesti Mevlana diye Mevlana'dan bahseden şiirlerinden örnekler veren bir kitabı var. Ve şairdir Abdullah Cevdet. Bakma bu kadar kelam ettiğime aleyhinde. Aslında dolu bir adam. Keşke o zikzaklara girmeseydi. Ve ben uzun yıllar Cemil Meriç'in yanında bulundum da size bir sır ifşa edeyim. Cemil Meriç Abdullah Cevdet'i çok severdi. 3 defa da zılgıt yedim aleyhinde konuştuğum için. Evet, öyle bir yönü de var. Neme lazım? Öyleyse ben özet cümleyi söyleyeyim. Huzma sefa dama keder. İyisini al, kötüsünü at. Her insan böyledir yani. Ama dediğim gibi Mevlana'nın aşıkları çok. Her kesimden. Her kesimden kesin arkadaşları var. Yani bunu böyle bilin, diğerini kesin. Evet. Şimdi ama değerli dostlar, Hazreti Mevlana'nın öyle arkadaşları, öyle dostları var ki Hazreti Mevlana ile onlar arasındaki dostluğu, muhabbeti, sevgiyi, güzelliği benim gibi yarım yamalak bir adam anlatamaz. Şems-i Tebrizi Mevlana dostluğu, Hüsamettin Çelebi Mevlana dostluğu, Salahaddin Zerkubi Mevlana dostluğu efendim ve çocukları tabi Bahaüddin Veled, Ulu Arif Çelebi.
Selahattin.
Hele o Bahaüddin Veled, Sultan Veled değil mi efendim? Gönül dostlarından biri sormuş Mevlana'ya, demiş ki Efendimiz renginiz sarı, daima yüzünüz sarı duruyor demiş. Efendim, fakat mahdumunuz Sultan Veled'in yanakları al al kırmızı. Bunun sebebi ne ola ki demiş. Mevlana'nın verdiği cevabı sevaba bakınız. Demiş ki aşıkların yüzü sarı olur. Sultan Veled ise maşuktur.
Sevilen.
Yani kendisine aşk duyulan, aşık olunan.
Sevilen.
Evet, onlarda böyle güzel laflar, estağfurullah, sözler çok. Başta Mesnevi tabii. Onun için bir kere daha min gayri haddin Mesnevi'yi çok okumanızı tavsiye ederim. Ama tabii ki şerhlisini.
Tahir Mevlevi'nin Mesnevisini, onun talebesi olan rahmetli üstadımız Şefik Can Hoca'nın Mesnevisini, Ahmet Avni Konuk Mesnevisini, efendim Kenan Rıfai, bu birinci cilttir sadece, Abidin Paşa Mesnevisi şerhidir. Bunlar en güzel şerhlerdir. Bunları tavsiye ederim. Şerh olmadan anlaşılmaz. Hani şimdi diyorlar ya, ben Kur'an Müslümanıyım, mealciyim. Hadi canım sen de. Mealden anlayamazsın sen. İlahiyat tahsili yapanlar da anlayamaz. Tefsiri lazım, yorumu lazım. Şimdi Mesnevi de öyle. Bunları ben söylemiyorum. Mevlana'nın kendi söylüyor zaten. Benim Mesnevim mağzı Kur'an'dır diyor. Kur'an'ın özüdür. Bir takım gerizekalılar bunu anlamıyor da. Bak Mevlana kitabını Kur'an'a benzetiyor. Benzetiyor ne? Onun tefsiri zaten. Safahat da Kur'an tefsiridir. Evet, Mehmet Akif de tefsir yazmıştır. Hem de Kur'an-ı Kerim'in bizim yüzyılımıza bakan sosyal muhtevalı konularını açıklayan, şiirin diliyle izah eden bir tefsirdir. Safahat, manzum tefsirdir. Efendim, Mesnevi de manzum tefsirdir. Evet. Neyse, Aralık'ta Hazreti Mevlana'yı anlatırdık ama Aralık programında başka bir konu var. Onu bir başka zaman inşallah. Bir Aralık anlatırız. Hüsamettin Çelebi bu. Demek ki Hazreti Mevlana 18 beyit hariç, ilk 18 beyit hariç Mesnevi'nin tamamını, tamamı kaç beyit?
26 bin hocam.
Kaç?
26 bin biliyorum ben.
Yok. Mesnevi kaç beyit kim söyleyecek?
36 bin küsur. Evet. Kur'an-ı Kerim'in 6 katı.
Ha?
Hayır hocam, 26 bin değil mi?
25.000 beyit.
25
Evet.
4 katı. 4 katı.
25.000 beyit. Beyit. Beyit ne şimdi? 2 saatte bulunur. Beyit.
Evet.
Beyit ev demek. Beytullah, Allah'ın evi. Bu birinci manası. İkinci manası, hepiniz edebiyat okudunuz. Onu biliyorsunuz işte. 2 mısra, 4 mısra bir beyit. Ne? Beyit. Efendim. Ama mesnevidir. Mesnevi ne demek? Kendi arasında kafiyeli iki mısra bir mesnevi diyoruz. Efendim, lisede okuduk ya onları. Bizim lisede okuduğumuz yıllarda Nihat Bey, kimin kitabını okuduk biliyor musunuz?
Nihat Sami Banarlı'nın.
Nihat Sami Ayakkabılar.
Evet, evet.
Hem okuduk hem okuttuk hocam biz.
Hem okuduk hem okuttuk. Tabii. Nihat Sami Banarlı'nın kitabı çok güzel. Bütün kitapları güzel de efendim zevkini verdiği güzel kitap. Ama hocamız da güzeldi tabii. Bazen kitap güzel olur, hoca berbat olur. Yine dersin zevki çıkmaz. Hoca iyi olur, kitapta iş yok. Ama hoca iyi olursa en kötü kitabı da iyileştirir. Yani esas olan hoca tabii. Efendim, onun için Osmanlı terbiyesinde, Osmanlı eğitim sisteminde hangi mektebi bitirdin, hangi medreseden mezun oldun diye sormazlar. Hangi hoca efendiden ders aldın derler. Hangi hoca efendinin rahle-i tedrisinde bulundun diye sorarlar. Yoksa bina onlar için önemli değildir. Çünkü talebeye, öğrenciye, kişiye ruhu veren, ilmi veren, irfanı veren ve ilmi irfanı sevdiren mektep değildir, sıra değildir, muhteşem binalar değildir, hocadır, hocadır. Öyle bir hocayı bulun bana, ben şimdi tekrar öğrenciliğe başlamaya razıyım. Hem de samanlıkta. Hiç fark etmez. Evet, ciddi söylüyorum. Nerede? Eyne sera mine Süreyya. Evet. Birinci Çelebimiz bu. Hüsamettin Çelebi. Allah Allah, ne mübarek insan. Koskoca Mesnevi yazmış. Mevlana takrir etmiş, Hüsamettin Çelebi yazmış. Onun için Mesnevi'nin bir adı da Hüsamname'dir. Tabii Hüsamname'dir. Mesnevi yazmaya başlayınca Hüsamettin Çelebi Hazretlerinin hanımı vefat ediyor ve 2 sene yazım işine ara veriliyor. Neden? Bunu bilemiyoruz. Bu bir sır. Uzun bir matem. Meliha Hanım. Bir kadın için bu kadar uzun matem olur mu bilmiyorum ki. Neyse, karışmayalım büyüklerin işlerine. Evet. Evet, Allah rahmet eylesin. Ondan sonra devam ediyor. Efendim, bizim kültür tarihimizde ilk önemli çelebimiz Et-Tekrarı Ahsen kabilinden söyleyelim. İşte bu Hüsamettin Çelebi Hazretleri. Mevlana'yı, Selçukluları ve Çelebileri Konya'da bırakalım. Selçuklu'nun son zamanları zaten. Osmanlı sınırlarına gelelim. Devlet-i Aliye-i Osmaniye'nin Memalik-i Mahruse-i Şahanesinde mümbit bir arazide neşv-ü nema bulan ulemadan, udebadan, şüeradan bahsi kelam edelim. Ya Namık Kemal konuşuyor şimdi. <laughs> Yani Osmanlı'da ilk Çelebi kim? Az önce Nihat Bey'in söylediği gibi
Hızır Çelebi.
Süleyman Çelebi biliyorum ama
Süleyman.
Süleyman Çelebi.
tabii Mevlid.
Tabii Mevlid yazarı Süleyman Çelebi, devrin padişahı Yıldırım Bayezid, başkent Bursa.
Evet. Evet.
Evet.
O hadiseyi biliyorsunuz hocam değil mi? Camide bir İran vaaz etti.
Evet.
Peygamberler arasında fark yoktur, hepsi eşittir diye vaaz edince üzüldü.
Evet. Onun üzerine yazdı.
Süleyman Çelebi onun üzerine Mevlid'i yaptı.
Bu İranlılar tuhaf adam zaten. Dur. Ulu Cami'de, kürsüde vaaz ederken
Müferri.
La nüferrigu beyne ehadin min rusulih.
Nüferriku ahadin min rusul. Evet.
Biz peygamberler arasında fark meydana getirmedik. Fark yoktur. Ayetini sözüm ona tefsir ederken efendim bütün peygamberler eşittir.
Kendine göre
Dolayısıyla Hazreti İsa ile bizim peygamberimiz de eşittir manasında yorum yapmaya, bana göre güftügü etmeye başlayınca, dedikodu yapmaya başlayınca Süleyman Çelebi o camide imam zaten. Ulu Cami, Yıldırım Bayezid'in yaptırdığı. Hiç öyle şey olur mu? Yani evet, bütün peygamberler şu manada eşittir. Allah'ın dinini insanlara anlatma, tebliğ etme, yani peygamberlik görevini yerine getirme bakımından 24 peygamberin, 28 peygamberin, 124 bin peygamberin hepsi eşit. Lakin fazilet bakımından, üstünlük bakımından en üstünü, en faziletlisi bizim peygamberimiz. Hiçbiri yaratılmadan önce peygamberimiz yaratılmıştı. Adem su ile balçık arasındayken ben yaratılmıştım buyuruyor. Hatta Beşiktaş Ortaköy İlmiye Cemiyeti'nin reisi ulema-i benamdan, namlı ulemadan ve mutasavvıflardan Kethüdazade Mehmet Arif Efendi'nin kitabında anlattığına göre bir gün Sultan II. Mahmud sarayda huzur dersi yaptırırken, devrin meşhur hocaları da o derste bulunurken ortaya biraz da hocaları kızıştırmak ve tutuşturmak için padişahın o yönü vardır. Herkes Gavur Mahmud der ama ben çok severim 2. Mahmud'u, işte Gavur Mavur değil. Efendim şöyle bir soru sormuş o büyük alimlere. Kainat yokken var dediğimiz bütün varlık, mevcudat yok iken Allah neyle meşgul oluyordu?
Tuhaf soru değil mi? Akla hayale gelmez.
Bektaşi sorusu gibi.
Biraz Bektaşi sorusu ama bak Bektaşi sorularında çok mantık vardır Nihat Bey, bakmayın siz öyle.
Evet.
Çeşitli cevaplar vermişler hocalar. Hiçbiri padişahı tatmin etmemiş. Arif Molla sen söyle demiş. Kethüdazade Mehmet Arif Efendi. Arif Molla dedi, sen söyle demiş padişah. Kethüdazade şu kısa fakat çok anlamlı cevabı vermiş. Allah kainatı yaratmadan önce Nuru Muhammedi ile meşguldü. Evet. Anlayan anlar bizi, anlamayan ne anlar bizi? Çok derin bir konu, benim boyum aşar. Geç. Efendim. Çelebilere devam edelim biz. İşte böyle peygamberler eşittir. Efendim, Efendimiz de eşittir deyince Süleyman Çelebi tabi bundan Nihat Bey'in dediği gibi çok üzülüyor, rencide oluyor. Efendimizin manevi şahsiyetini, üstünlüğünü, büyüklüğünü, faziletini, eftaliyetini, ekmeliyetini anlatmak, dile getirmek için işte o meşhur Mevlidini yazıyor. Nedir o kitabın ismi? Vesiletün Necat. Yani kurtuluş vesilesi, necat vesilesi. Allah adını zikredelim evvela, vacip oldur her işte kula. Amine Hatun Muhammed anesi değil mi? Basit görmeyelim. Bu Mevlid'i en iyi şerh eden, en iyi açıklayan, hepinize tavsiye ederim o kitabı. Ben talebelerime okutacağım inşallah. Hüseyin Vassaf Bey'in Gülzar-ı Aşk isimli eseridir. Böyle kalın bir cilttir. Mustafa Tatçı dostumuz yaptı onu, var piyasada. Efendi H yayınlarından ikinci baskısı yapıldı. Muazzam bir kitap. Bence her evde bulunmalı ve teberrüken okunulmalı. Bunların okunduğu evlere şer kuvvetler dokunamaz. O evlerin dokunulmazlığı olur. Tabii tabii, yalan atmayın bu sözleri. Peygamberin övüldüğü bir kitap okunuyor evde. Öyle basit almayalım. Hem de öven de öyle birisi ki Süleyman Çelebi. Yüzlerce mevlid yazılmıştır Süleyman Çelebi'den sonra. Hiçbirisi o tadı vermiyor. Çünkü Süleyman Çelebi'ninki orijinal. Öbürleri taklit. Evet, onlar da güzel de ama işte öbürü orijinal. Yüzlerce Gülizar, Gülistan, Bostan, bilmem ne manalarına gelen kitaplar yazılmıştır. Hiçbirisi Sadi'nin verdiği tadı vermiyor.
Şeyh Sadi Şirazi'nin Bostan ve Gülistan isimli kitabının verdiği tadı vermiyor. Çünkü taklit. Molla Cami'nin kitabı da dahil. Mevlid de böyle. Bunlar aşılmamış gibi. Mesnevi öyle, Mevlid öyle, Gülistan öyle. Daha var. Bunlar orijinal. İlk Gazali'nin İhya kitabı. Taklit edilemiyor efendim. Bütün kitaplar yok edilseydi yeryüzünden, İhya kalsaydı tekrar bütün kitaplar ona dayanarak yazılabilirdi. Hükmüne varmış alimlerimiz. Evet, Süleyman Çelebi o caminin de aynı zamanda imamı. Evet, ikinci Çelebimiz bu. Üçüncü Çelebimiz yine o devrin zatlarından birisi. Padişah şimdi kimdi? Yıldırım Bayezid. Yıldırım Bayezid Ankara Meydan Muharebesi'nde Timur'a yenilince biliyorsunuz Fetret devri başladı.
Oğulları arasında
Evet, çocukları, oğulları arasında Fetret Çelebi vardı. Fetret devri başladı. Kaç Çelebi vardı hocam şimdi?
Mehmet Çelebi, İsa Çelebi, İsa,
Mehmet Çelebi 1, Musa Çelebi 2, İsa Çelebi 3.
evet.
Bir tane daha var.
Evet.
Süleyman var orada.
Süleyman, Mehmet Çelebi, onu söyledik.
Mehmet Çelebi.
Evet, yani bütün oğulları Çelebi. Yıldırım Bayezid'in. Fakat 5 oğlun 5'i birden devleti idare edemez ki yahu.
Tabii.
İlla ki bir olacak bunun. Maalesef 50 sene mi Fetret devri?
Kardeşim.
Evet, az zaman mı? Osmanlı bitmişti yani Fetret devriyle eğer tekrar toparlamasaydı Mehmet Çelebi. Mehmet Çelebi.